Yeni bir videodan herkese merhaba. Videomuza başlamadan önce bir detaydan bahsetmek iyi olacak. Kardeşler, daha doğrusu size bir soru sorma olarak da algılayabilirsiniz. Ve lütfen düşüncelerinizi yorum kısmına yazarak bizimle paylaşın. İlk bölümden bu yana izlediğimiz Deha dizisinde sizce konu veya senaryo olarak tek bir yönde ilerlemesi bir tık sıkıcı olmuyor mu? Yani her bölüm para nasıl aklanır senaryosu izlemek size nasıl hitap ediyor? Bunu yorum kısmına yazmanızı rica ediyorum. Şimdi konumuza dönelim. Bu kadar zeki bir karakter yani Devran nasıl oluyor da oyuna geliyor, İskender'e yeniliyor dediğinizi duyar gibiyim. Bu olayı biraz normal karşılayın çünkü Devran her planı kazansa, İskender'i yense o karakterin yani İskender'in bir anlamı kalmaz, çok pasif kalır. Bu yüzden karşılıklı kazanımlar olacak ki senaryo ilerlesin. Bu bir süre böyle devam edecek ta ki senaryo değişene kadar. Bir de Sophie'yi kısaca ele alalım. Sophie geri planda duruyor gibi görünse de onu da sahalara döndüğünde çok başka heyecanlı sahnelerde izleyeceğiz. Devran Karan'ı bu bölümden sonra yavaş yavaş karanlık bir senaryoya doğru ilerleyeceğini ve karakterinin de değişeceğini sizlerle paylaşayım. O değil de ister misiniz Devran'ın kaderi de babası İskender'e benzesin? Yani aşk konusundan bahsediyorum. Neticede İskender çocuklarının anasını ve karısını bırakıp başkasına gitti. Devran da Esme ile İmre arasında kalır mı? Heyecanla bekleyip göreceğiz. Sizlerden yeni videoya kadar, yeni video yayınlanana kadar düşüncenizi yorum kısmına yazmanızı rica ediyorum. Bir sonraki videoda görüşene dek hoşça kalın. Kendinize iyi bakın.